Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A Dusty Trip oynayacağız arkadaşlar. Kaç aydır video gelmiyordu arkadaşlar. Sınavlara çalışmam gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Bunun için çok özür dilerim. Ama çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İki kişilik, tek kişilik server açtıralım. Zaten tek kişi geleceğiz. Gireceğiz. Dediğim gibi kasabilir oyun. Kayıt durabilir. Şu an OBS'i daha yeni kurdum. Format attım. Dedim. Ay, format bir önce video çektim biraz önce. OBS sağ olsun uyarı verdi. Kapattı önceki kaydı. O yüzden giremedik. A Dusty Trip şöyle bir oyun arkadaşlar. Anlatayım. Ben sadece 4.500 kaça geldiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Yalan söylemiş olmayayım. Niye bu yavaş gidiyor? Acaba video çektiğim için mi? Şöyle yapalım. Manuel değil. Şöyle 3'te olsun. Oyunumuz şöyle arkadaşlar. Araba yapıyorsunuz kendiniz. Kapatalım. Araba yapıyorsunuz kendiniz. Bir tane size kasası verilmiş bir araba var. Bunun parçalarını takıyorsunuz arkadaşlar. Oyun böyle. Yolunuzda bir sürü benzininiz falan bitiyor yolda. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Gerçekten beğeneceksiniz. Eğer bu seri beğenilirse arkadaşlar devamını evet elbette ki çekeceğim. Çok özür dilerim. Bilgisayarım daha alışmadı böyle video çekmeme. Önceki bilgisayarım ne? Önceki format attırmadan önceki bilgisayarım aynı bilgisayar da format attırmadan önce, aman şunu takamadık. Format attırmadan önce daha alışıktı çünkü 2015-2016 senesinde aldık bu bilgisayarı. O yüzden şu an daha yeni format atıldığı için daha ilk videom format atıldıktan önce ilk videomdayken yani 2-3 video daha çektim. Onlar OBS sağ olsun çekmemiş. Yani siyah ekran gözüküyor. Mesela Egg Hunt'ı çekecektim. Çektim de hatta. Ama sağ olsun dediğim gibi OBS Studio biraz sıkıntılı ya da benim bilgisayarımda sıkıntı var. Aa, ilk defa gördüm eğilme şeyini, bilmiyordum valla. Koşma tuşuna basarken yanlış tuşa bastım da. Arabamızı yıkayalım. Şey nerede bez? Ha buymuş. Göremedim. Böyle galiba.
Tertemiz oldu. Şimdi şuradaki kapıyı alalım. Yok. Bu mu? Şu mu? Aman. Dediğiniz gibi, dediğim gibi arkadaşlar, bu seriyi beğenmezsiniz çekmem yani. Biraz kasıyor bilgisayarım. Şu an <coughs> o kadar fazla yanıyor ki klavye. SSD taktırdım 500 GB. Keşke bir terabayt taktırsaydım. Acaba bunlar temizleniyor mu? Bir dakika tutayım. Bu galiba temizlenmiyor ya. Aynen, bu galiba temizlenmiyor. Şuradan alalım. O neydi ya? <laughs> Başka bir şey benzedim. Geçsene. Uğraştırma hadi oğlum. Ha, şuradan da vardı doğru. Unuttum. Biz daha yapana kadar akşam olacak bence. Dediğim gibi burada ne zaman ölürsem o zaman videoyu bitireceğim. Çok da bilmiyorum. Bilenleriniz aranızda varsa yaptığım yanlışları falan söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuna ya. Ha doğru, burada da vardı. Unutmuşum. Ben genellikle çünkü arkadaşlarımla giriyordum. Yanlış yere koyduk. <laughs> Koyuyorduk. Motorumuzu da takalım. Motor kapağını zaten taktık. Şey nerede tampon acaba? Hangisi? Şuradaki şey ne deniyordu? Unuttum. Aha, bu telsiz. Bu da buna ne deniyor bilmiyorum. Ama şuraya takılıyor. Bunu biliyorum. Aman. Bu arada Discord grubu sunucusu kurmak istiyorum. Bana yardım edebilir misiniz arkadaşlar? Ben çok bilgili değilim o konuda. Arkadaşım da çok bilgili değil. Yani bilen varsa yoruma yazsın. İletişime geçelim yani. Ay. Niye takılmıyor ya? Bundan korkuyordum daha stripte. Takamam videoda falan diye. Ha, taktım oh be. Sonunda. Motorumuz ne yazıyor motorun üzerinde? Hiçbir şey yazmıyor.
Aa, benzin koymadan nereye gideceğiz? Benzinimizi koyalım ve gidelim. Ön şey tampon falan nerede? Videodayız ya. Hiç ben sizi sıkmak istemiyorum. Araba zaten çok önemli değil o parçalar yani. Bilmiyorum koruyor mu? Tek basılı tutarak oluyormuş. İnşallah kaydeder. Yoksa bir daha yani artık anlamadım, başka bir kaydedici yükleyeceğim, video kaydedici. Çünkü ama bu 10 litre mi alıyor acaba, 9 mu? Ben mobildeyken 10 litre alıyordu. Aa, mobilden biraz önce girdim de. Burada mı? Yok, burada hiçbir şey yok. Aynen, bir tek bu bulaşık süngeri falan var. Acaba burada mı? Ha, bu galiba. Aynen bu. Takılıyorsa takalım. Başka bir şey gerek yok. Takılmıyorsa da tampon mampon hiç aramayacağım. Direkt arabamıza binelim. Bir de inşallah ses çok gelmez. Pardon, sorun oluştu arkadaşlar. Ne oluyor? Niye böyle oldu? Sesini kısalım. Ama bu sefer de benim sesim gelmez. Bilmiyorum, şöyle kalsın. Arabamızı R ile çalıştırıyoruz arkadaşlar. Niye gitmiyor? Ha, el freni çekildi çünkü. Boşuna benzin harcadık. Böyle. Dışarıdan oynanmıyor. Dışarıdan oynanmadığı iyi olmuş çünkü F2 miydi bir şey deniyordu. İkinci şahıs mı bir şeydi. Çok hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi galiba. Ona önem verilmiş. İçten oynamaya. Taşa çarp. Şunu hiç istemiyorum. En azından bir canavarlara ölsem diyorum. Ama şey ölmek istemiyorum. Taşa falan çarpıp da videoda kaza yapmak istemiyorum. Talha diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Onunla da video çekebilirim. Onunla bir oyun girdik. Dusty Trip girdik yine. Tamam mı? Ben sürüyorum arabayı. Bir şurada bir yerde tam şuraya geçtik. Şurada taş vardı. Yine geçtim orayı. Ondan sonra oradaki direğe de geçtim. Yanında bir tane kaktüs vardı. Ona çarptım.
Baba uğrasak mı? Ha, garajlardan çıkıyor doğru. Silah vardır belki. Dönelim. Orada arkadaşlar bu videoyu ben bilgili değilim gerçekten. Videosunu izleyeceğim ben. Çok. Aman dur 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 dur. Hayır. Açıl. Neymiş bu? Güzel. Ama ben bunu görmemişim. Allah silah çıktı. Ben bunu nasıl kullanacağım? Ben gideyim. Kapıyı kapat. Dayı al şunu. Aman. Ver şunu. Bırak Z. Dayı F. Kapıyı kapat. Ha motor çalışıyor mu? Oha. Ben hakikaten malım. Ya motor çalışırken ben onu açmışım. Allah'ım sen bana hayırlı akıl fikir ver ya. Geber ulan. Başka bir silah var mı acaba? Barikat var. Oha dinamit var. Ne işe yarıyor lan bu? Bunu nasıl patlatacağız? Bilmiyorum bunu nasıl patlatacağız. Hayır. Geri zekalıyım. İnşallah arabaya bir şey olmaz. Oha! Bu ne lan? Benim silah nerede? Silah nereye koydum? Ha silah nerede? Unutkan mıyım, kör müyüm? Bu ne lan? Oğlum silah nerede? Bu ne lan? Motor var.
Oğlum ben tam salağım ya. Yok oğlum silah milah. Ya acaba arabaya mı koydum ben mi görmüyorum. Ya da arkadaşlar boş verin ben. Videomuz önemli, o önemli değil şu an. Videomuzu bir 2000'de kadar gelebilirsem video kaç dakika oldu acaba? Neyse. Dediğim gibi Dusty Trip video isterseniz Lumber Tycoon alaka. Dusty Trip videosu isterseniz arkadaşlar, istediğiniz gibi Dusty Trip videosu çekerim arkadaşlar. Ama beğenmezseniz Minecraft isterseniz ya da farklı bir seri isterseniz videoyu yorumlara yazın. Yorumlarda istediğiniz serileri çekeceğim arkadaşlar. Ben üzüldüm o silaha ya. Öyle garajlar çok mu çok çıkmıyor. Orada acaba normal yakıt var mıydı kalmaz? Ama arkadaşlar yani beni üzdünüz mü? Gerçi benim de suçum var. Benim de suçum var. Şurada evet. Neyse. Bir yolumuz var. Önemli değil. Kıralım. Of, nasıl drift atmış gibi o da hani. Burası garaj mı acaba? Aa, ben bu adamı bulaşmayayım. İçeride bir şey var mı? Aa. Ay bir git. Lan bu nasıl? Lan öleceğim. Allah'ım. Dur bir dur. Ben niye bunlara savaşar? Lan bir vurma vurma.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Öldüm. Geç. Ne? Ay ben de böyle bir şey çıkıyor oyunda sandım. Kendine ölümmüş. Neyse arkadaşlar, çok özür diliyorum. Ölmezdim ben, o çok dediğim gibi bilgili değilim bu oyunda. O yüzden öldüm arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya demedim de önceden. Bu videoyu arkadaşlar tam tamına 3 like geçerse istediğiniz şeyi çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz oyunu çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Haydi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi Ramazanlar.